Evet, şimdi de keçi pazarına giriyoruz. Evet, bu gördüğünüz Mosin bin beş yüz. Hançer derisi beş yüz.
Biz niye bayrak sallıyoruz o?
Evet, artık böyle gezeceğiz. Oh. Çocuk böyle yiyor işte. Evet, burası yine kapalı çarşının içi. Bakın bunlar da buranın helvası.
Şu duvar bak, oyunlarda bu duvar genelde fake olur. Kırarsın, arkasına geçersin. Aynı o, tam o duvar ya. <laughs>
Şu kolu çektiğin zaman değil mi? Burası açılır.
Evet, belki o, belki buradan duvara vurursun.
Aman dur, buna dokunma, bayağı şey sallanıyor. Neyse boş ver. Susamlı olan var. Yine kardamom olan var. Hayvanları bu şekilde getiriyorlar buraya. Bunlar yavru. Bunların yavrusu daha pahalıymış. Evet, şu an Nizwa'da sabah yedi ve cuma burada silah satıyorlar. Kalabalığa baksana, inanılmaz kalabalık ya. Sabahın köründe demek ki buranın bıçağı ve silahı ünlü. Evet ve Umman'ın hançerleri ünlü. Hançerler gördüğünüz gibi bunlar bayağı da tarihi yani. Enteresan ya, şu an ortam böyle yani. Sabahın körü, sabah yedi şu an ya. Nizwa'ya vardık. Gelir gelmez hemen girdik buraya. Ortam bu şekilde. Evet, mermileri de bu şekilde. Evet, tam tarihte yolculuk yapıyorsunuz ya, inanılmaz. Evet, burası da meyve sebze pazarı. Şu an o balla gezdiriyorlar. Ortam mükemmel ya. Tarihte yolculuk resmen. Kurutulmuş balık bunlar da. Oh, mis gibi kurutulmuş balık. Evet, şimdi de keçi pazarına giriyoruz. Oo, herkes burada ya. Oo, bütün umman burada. Ortam efsane ya. Keçiler, inekler, hepsi burada açık artırmayla satılıyor. Ve bu sadece sabahın köründe oluyor. İyi ki gelmişiz buraya. Bunlar özel bir tür herhalde ki çok zayıf duruyorlar ama değişik yani. Evet, bir umman riyali elli dört lira otuz kuruş şu an. Burada da elli altmışa satıyorlar bir tane keçiyi. Yani elli ile elli ile çarpsak iki bin beş yüz üç bin lira civarı. Bebek olanlar daha da pahalı tabii ki.
Ha? Bakın bu iki yüz riyalmiş. Kaç ediyor iki yüz?
on bir bin lira.
on bin liradan fazla.
Ucuz, yine ucuz.
<laughs> Yine ucuz. Hemen alalım. Buradan alıp Türkiye'ye götüreceksiniz arkadaşlar. Evet, burada bütün hayvanlar böyle satılmayı bekliyorlar. Ve güneş nasıl çıktı? Şu an yedi kırk beş. Hemen kaçacağız şimdi, çok sıcak olduğu için. Hayvanları bu şekilde getiriyorlar buraya. Bunlar yavru. Bunların yavrusu daha pahalıymış. Evet, burada da yeşillikler, hurmalar var. Muz var. Bamya'ya bakın, bamya bayağı uzamış. Dışarıdan alıyorsunuz, burada kestiriyorsunuz hemen. Böyle bir ortam. Her şey yan yana. Evet, burada da çocukların oyuncağı bu. Evet, bu gördüğünüz Mosin bin beş yüz. Hançerleri ise beş yüz. Evet arkadaşlar, burası işte Nizwa Kalesi, çarşısı. Hepsi iç içe. Ve enteresan antika silahları vesaire hala satıyorlar ve öyle turistik bir şey falan değil yani. Gerçekten insanlar gelip satın alıyor. Burada da mesela sniper'cı var. Sıkılmış meyve suları, taze sıkılmış meyve suları bir desek elli elli beş lira civarı. Ki yani guava, avokado, mango gibi bizde çok pahalı olan hepsinin fiyatı aynı ya harbiden.
O nasıl olabilir? Avokadonun suyu nasıl bu kadar ucuz olabilir ya?
Bak elmanın, elmanın fiyatı da aynı. Her şey aynı ya. En ucuzu hatta şeymiş. Karpuz. Hatta havuç daha da ucuz. Evet, kahvaltımız avokado, mango ve çilek taze sıkılmış. Sabah sekiz oldu şu an.
Gölgede oturuyoruz şu an.
Artık gölgelere geçmemiz lazım. Evet, burası Nizwa Kalesi. Nizwa Kalesi'ne giriş beş Oman riyali. Of, beş Oman riyali iki yüz elli lira. iki yüz elli lira verdik lan. Kişi başı. Burası altmış yüz yıllık bir geçmişe dayanan çizimler varmış bakın burada. Mahmut'un şortunu kısa buldular, onun için şu kıyafeti giydirdiler.
Yanıyor.
Bakın benimki gayet yerinde. İnanılmaz sıcak bu arada. Şu an sabah dokuz. Yanıyoruz şu an. Ve karşıda hurma bahçeleri. Wow.
Evet, bakın burası da mescit. What do you make here?
ايه اصلحه وتغسل صغيرين تشيكو في لاعب تشيكو، تعرف تشيكو بيبي؟ هذا لاعبين فيه.
Son bitmiş hali böyle oluyor değil mi? Evet.
ايوه كما وهذا نوبه نفسه يعني، وهذا هذا نفس هذا،
Ayva. Tamam. Ha. Ha, bundan yapıyor teyzem.
وهذا غير، لكن نفس شغله. ما طاع يتفلت ذا ابويو.
This is how much? Riyal?
ريال بريال واحد ون ون ايه
One. One riyal. Bir riyalmiş. elli beş lira. Teyzem ne yapıyor?
يديهم خاطفين يلعبوا ما خلش يهارقش بكم زيت.
Ha, bundan yapıyor. Oo.
زيت هذا هذا زيت سمسم مال اكل مال
هلا نوبو ما هي مال تشيكو صغير وهذا مال كبير.
هذا.
Ha.
الله يهديه مرة ما خليه الليل يقعدوا أو مينا باي
Bunun ne olduğunu anlamadım ya. What is this?
هذا من شان هذا حالق، من شان قحة، من شان.
نشغل ومينا باي نسوي بقولش. آه مو تسوي بقولي.
Hmm. Şu kazığı alayım bakayım da. Şu an terden ölüyorum zaten. Ama şu güzelmiş. Oh. Selamünaleyküm.
عليكم السلام. هذا في خيط سمسم.
Sen ne yapıyorsun teyzem? Oo.
شكو.
لكن كيفنا إلينا شغل إلينا شغل
Ha. Ha, bu kıyafet.
هي
Oo.
هذا في بيع
ما تحاول ناقص ناقص ناقص
How much?
تن.
Ten.
هي
أو كنت ما قص
Two.
ها
X, e, ten, ten or
تن.
together? Two.
ايوه same same ten ten.
Ha, same. Ten.
هي هي هذا four
On. On riyal. Hmm. How much? Four.
four. هذا ten.
Bu neymiş? Ha, ten.
ما راوي
هذا نوبة ten.
Ten. Okay.
أريد أشوف هذا.
Şükran. O ne? Hacı yağı mı?
هذا two ريال two ريال.
Two riyal.
مم.
Oo. Harbiden güzel kokuyor ama.
هذا
Very good, very good. Oo. Her tarafıma süreceğim.
two ريال. Seven يريد seven.
Seven.
هي هي في ناقص عن ten.
Seven riyal. Ha. <laughs> İndirim mi? Peki.
هذا ما فيه، هذا ما فيه.
Şükran, şükran. Bir riyale bundan alıyorum. elli beş lira.
Biz niye bayrak sallıyoruz ama?
Evet, artık böyle gezeceğiz. Oh. Evet, hurma ağacının yapraklarını alıyorlar. Bu hale getiriyorlar. Amcam yapıyor orada.
This is price. <clears throat> Evet, burada da fiyatları var. Küçük olan üç buçuktan altıya kadar gidiyor. Cowboy hat diyor. Cowboy hat hangisiymiş? This is Cowboy, cowboy şapkasıymış. <laughs> Bayağı büyük ama var ya, sıcakta öyle iyi gelir ki bu. Evet, pazarda şu şekilde kadınlardan gördüm ya. Araplarda güneyde bu var ve İran'ın da güneyinde bu aynısı var. Bakın bunları hurmaları toplamak ve saklamak için kullanıyorlar. Hurma yaprağının içine sardıkları hurmaları bu şekilde kurutuyorlar. Ve çok uzun süre burada kalabiliyor.
Hemen baş.
<laughs>
<laughs>
Burası da hapishane.
Burası spor salonu.
Adamı <laughs> spor salonu oldu bir anda. Adamı bağlıyorsun buraya. Şunlar bayağı var. Demek ki bunu ayağına falan geçiriyor ki.
Hiçbir şeyin üzerinde de ellemeyiniz işaretinin olmaması.
<laughs> Her şeyi elleyebilirsin.
<laughs>
<laughs>
Şu duvar bak, oyunlarda bu duvar genelde fake olur. Kırarsın arkasına geçersin. Aynı o, tam o duvar ya.
Şu kolu çektiğin zaman değil mi?
<laughs>
Burası açılır.
Evet, belki o, belki buradan duvara vurursun.
Aman dur buna dokunma, bayağı şey sallanıyor.
Duvar çöker.
Arkadaşlar buraya iki yüz elli lira verdiğimiz için sonuna kadar bütün her şeyi kullanıyoruz. Umman'ın inancı İslam ama mezhep olarak İbadizm, İbadiniye diye geçiyor. Bu da Abdullah İbn İbad At-Tamimi, yani İbadiye bu gördüğünüz kişinin devamından geliyor. Hariciyelerin altında yani Sunni, Şii var, Hariciler var. Haricilerin altında da İbadiye var. Doritos'a bak kocaman ya. Lay's. Şu Chips Oman çok ünlü. Umman'ın patates çipsi. elli lira. Bunun içinde kaç tane var ya? Ha, yirmi üç gramlık on altı tane varmış bunlarda. iki yani yüz lira bunlar. Bakın Umman'da ne güzel böyle rengarenk giyiyorlar. Çocuk böyle yiyor işte.
Şunu da göstereyim. Ummanlarda bu kıyafet var. Ama bakın şu kısmı bu şekilde Umman'a özel. Katarlarda mesela daha uzun oluyor. Bazısında olmuyor. Ona göre kıyafetlerinden anlıyorlar. Aynen, şuna bir verdik. Bakın bir buçuğa bu var. Üç buçuğa, dört buçuğa da bu var. Evet, burası yine kapalı çarşının içi. Bakın bunlar da buranın helvası. Buradan deneyebiliriz aslında. Az sonra deneyelim. Bakın safranlı. Oo. Helvacı. Omani helva. Juice ha, okey.
This uh, باللوز هذا العادية normal هذا.
العادية normal.
Normal ha. Normal helva.
With bread, with walnut and pistachio, and this is the with honey.
Ha, bir tane, okey.
Yes.
This uh, خبز عماني.
Omani ya, this one especially. Okey. Deneyelim hadi bakalım. Helvayı deniyoruz. Hmm. Bizdeki helvadan tamamen farklı.
أعطانا واحدة خاصة ثلاثة جوز.
Hafiften sıcak. İçinde ama kakule var ya, ben kakuleyi sevmiyorum. Direkt aldım içinde yani tadını. This is how much?
This is different. Uh, normal three riyals with pistachio and walnuts three point five riyals, with bread three point five riyals, with honey four riyals.
Three.
One kilo.
Four riyals. Ah, one kilo.
Yes.
Okay, thank you. Evet, fiyatlar burada yazıyor. Evet, helvayı bunlarla yapıyorlar. Bakın kardamom dediğim kakule, safran, gül suyu. <laughs> Suyu da koymuşlar. Starch ne acaba? Neyse, İngilizcesini yazarız.
Starch nişasta.
Nişasta mı? Ve şekerler. Ardından size oluyor helva. Bunlar gördüğünüz gibi komple helvacı. Kahve de var. Which one, which one is the most famous one? This? What, what? Uh, what is the difference? This one. Special.
Special.
Only in Nizwa or?
Nizwa.
Okay. Deneyelim bakalım.
Oman حلوة.
Hmm. Okay.
Coffee Oman.
Coffee.
Oman
Okay, can I try? Oh. Omani coffee. Ha, bunlar da yine sarı. Okay. Şükran.
عفوا.
Hmm. Tam Arap kahvesi. Bizdekinden çok farklı. Şimdi tadını tarif edemiyorum. Kakule tadı geliyor ama. Cardam cardamom inside, right? You have ka ka cardamom, yeah. Okay.
Cardamom and saffron.
Hmm. Safran olsun. Safran ve kardamom var içinde. Evet, burada da hurma var arkadaşlar. Bu gördüğünüz yaş hurma ve baharatlar var. Guava mı limon mu? Yoksa limon değil mi?
Lim, limon, limon. Yani şey lime, lim,
Patlıcan.
bal, bu
Çok fazla sarımsak gördüm. Demek ki bunların sarımsağı da meşhur.
Baba.
Bu gördüğünüz şeker kamışı. Umman'ın haritası bu şekilde. Bakın buradan geldiğiniz an hemen acayip bir dağ silsilesi başlıyor. Ardından yine hiç dağ yok. Salala kısımda yine dağ var. Burası ve burası çok verimli. Dağlık, daha serin, daha suyun olduğu yerler. Umman'ı böyle görürseniz daha kolay anlaşılır herhalde. Buradan burası da bin kilometre. Farklı farklı hurmalar var ve hurmaları da safrana bulamışlar. Min neydi? Neyse boşver. Susamlı olan var. Yine kardamom olan var. Nasıl, güzel mi?
Etsiz.
Aynen. Bir kilosu dört.
This one and this one.
iki yüz lira. Hmm. This is from Oman.
This from Oman.
Normalde görüp de almayacağınız şeyleri deneyeyim bari de. Ama bu aşırı farklı. Cidden tarifi zor ya.